Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Yani iki kişinin telefonla iletişimini kesiyor. Ben becerebilirsem buraya da getireceğim. Sizin iletişiminizi keseceğim. Çünkü siz başka yerlere çok bağlanıyorsunuz. Sohbete bağlanamıyorsun sen. Hadi biriniz yalan deyin. Hemen. Eskiden daktilo yazıyorlardı böyle. Bizde bu jammer'dan 2 tane var. Görünmüyor. Biri şeytan, biri nefis. Çok enteresan. Allah ile kul arasındaki iletişimi, bağlantıyı bozuyor bunlar. Yani Allah ile kul arasında bir birleşim var, iletişim var, görüşme var. Kim Allah'la konuşmak istiyorsa Kuran okusun. Hadis-i şerif. Siz şimdi beni dinlemiyorsunuz. Kur'an'ı dinliyorsunuz. Kuran da Allah'ın kelam sıfatı eseri. Bizzat Allah'ı dinliyorsunuz. Beni çıkar aradan kalsın yaradan meselesi bu iş. Allah ile kul arasındaki iletişimi, bağlantıyı bozuyor bu. Bunlar. İki tane var bizde jammer. Nefis ve şeytan. İnanca şek ve şüphe tohumları ekerek Allah ile kul arasındaki bağlantıyı bozuyor. Bak, melunların yaptığı işe bak. Sen makinenin yaptığı işi düşünüyorsun. Bizde iki tane var. Sinyal bozucu. Bağlantıyı kesici bunlar. Allah'la kulun arasındaki bağlantı kesiliyor. Bozuyor. Nefsin oyunları, şeytanın vesvesesi ve tuzakları Allah ile kulun bağlantısını yaydıkları kötü düşünceleriyle, evet, kötü amellerle Allah ile kulun bağlantısını, iletişimini, beraberliğini önüne geçiyor. Neyle? Yaydığı frekansla. Bizde jammer iki tane. Şeytan ve nefis. Allah ile kulun arasını açıyor bunlar. Bağlantıyı koparttığın zaman ara açılıyor bizde. Bağlantı yok zaten. Ara, bağlantı olmayınca ara açık demektir.
Kul Allah'ın rahmetiyle bir türlü bağlantıya geçemiyor. Yaydığı frekanstan dolayı, yaydığı kötülükten dolayı. Çünkü şeytan ve nefis kötülük yayarak iletişime geçilmesine engel oluyor. Bizde iki tane var. Allah bu varlıkların şerrinden bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i koru ya Rabbi.
Amin.